Antalya kaşifi, git gez dünyayı.
Merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Gaziantep'teyiz. Dün akşam lastiğimiz patladı. Yolda kaldık. Bayağı bir lastikçi aradık ama bulamadık. Ee, sabah bıraktık bu işi. Kahvaltımızı ettikten sonra lastikçi aramaya başladık. Şöyle bir yer bulduk sokak arasında. Ee, ama iç lastik yok. İç lastik olmadığı için de Hakan iç lastik aramaya gitti motoruyla. Ben de burada onu bekliyorum. Ee, lastik patlayınca e, biraz e, inik lastikle gitmek zorunda kaldım. Bu da e, sibop kesmesine neden olmuş. Bugün Antep'i gezmek, e, gezilecek yerlerini görmek bir planımız vardı ama öğleyin e, yola çıkmamız lazım. Çünkü akşam e, Mardin'de olacağız. Mardin'e yetişmek için bir an önce lastiği halledip yola çıkmamız lazım. Artık dönüşte gezeriz. Ne yapalım? Bu seferlik böyle olsun.
Evet arkadaşlar, lastik işimizi hallettikten sonra Antep'in içini gezerek, kendi çevremize gezerek, katmerci mi?
Murat Katmerci.
Yok, tamam, akşam yedik katmer şeyimizi çentikledik.
Bozkırlı.
Lütfen başka bir şey.
Tamam. E, Antep baklava.
Baklava, baklava olabilir. Baklava yiyebiliriz.
Durayım mı baklavacı?
Gene bir kamyonun arkasına düştük ya. Bu işe bak ya.
Önü de boş gibi ha. Heh. Şermin ayakkabı diyor. Kapalı otopark. Enektarcı.
Millet sağına soluna bakmadan yola birden çıkıveriyor ya. Neymiş bu?
Kayıt. Aa, evet. Araç içerisi şeyli. Murat bak Bakırcılar Çarşısı.
Burası mı?
Sol tarafı aynen.
Ha.
Böyle.
Tenekeciler, bakırcılar hepsi burada.
Burada e, şu kurumuş şeyler var. Patlıcan, biber.
Ha.
Bol bol miktarda. Meşhur. Evet. Murat görmemişti Bakırcılar Çarşısı'nda. O yüzden bir getireyim dedim.
Görmemiştim.
Bak bir de lahmacun diyor.
Allah razı olsun. Allah ne muradım varsa versin abim. <laughs> Bak fıstıkçı.
Canımsın. Nerede fıstıkçı? Sağda.
Sağında.
Aa, aynen. Sembol fıstık. Asım Bey fıstık.
Yan yana gidelim bari.
Baklava diyor.
Bir, bir arabalık yer kaplayalım bari.
Su, solda durabilseydik valla. Dostum şurada bir Antep fıstığı şey baklavası yiyip çıkalım ya.
Şurada duralım bak. Üç. Bak şu üçgen yere gir.
Gir abi.
Şu a, a, şey karşıya.
Motosiklet girmesi yasaktır Murat.
Vallahi mı? Demek ki herkes oraya koymuş. <laughs>
Ya kurallara da riayet yani.
Yani.
Evet, burada bir baklavacı olsa gördün mü Murat hemen dur.
Baklava mı?
Ha. Ha, açık.
Her taraf kuyumcu burası ya.
Aa, evet Murat gelmiştim ben sol taraftan şuradan kılıç almıştım şey kama.
Kılıç.
Kama ya işte benim gözüm nasıl büyüdüyse.
<laughs> Kocaman geldi.
Katmer ve simit fırını diyor sol taraf.
Ya hala katmer diyor ya.
Yok ya simit varsa baklava da vardır.
Ha, <laughs> düz mantık diyorum. <laughs>
Ama gene giderken dedik en azından içinden geçelim.
Sol değil mi?
Soldan geçeceğiz abi. Evet bu demek ki buranın sanayisi de şehre küsüymüş Murat. Yani sanayi derken motorcuların olduğu yer.
Şey.
Bizim için sanayi <laughs> öyle diyelim.
<laughs> Şehre küstü mü?
Ha işte şehre küstüymüş.
Küstü. Ha. Anlaşamamıştır ya. İnsanla anlaşmak zor.
Var bir sıkıntısı demek ki. En sağdan geçerim ben.
İşaret var girme diye. Polislerin yanında var yapma lan.
Şey otobüs park etmek yasak diyor ya. Ya yemek yiyelim, tatlı yiyelim, bak nereye gidiyorsunuz, daha yeni geldiniz falan.
<laughs> Baklava güzeldi Hakan ama.
Vallahi baklava.
Baklava yedik arkadaşlar az önce. Ee, ayıp olmasın diye çekmedik size. Hakan çekti galiba da.
Evet, olsun, ayıp olsun.
Ayıp olsun.
Yapacak bir şey yok abi.
<laughs> Canınız çekmesin diye ben çekmedim. Ama çok güzeldi. Evet. Şimdi istikametimiz Şanlıurfa. Evet arkadaşlar, Nizip'e geldik. Nizip'ten sonra da Şanlıurfa'ya doğru gideceğiz. Biliyorsunuz Nizip Antep'in büyük ilçelerinden birisi. Yol gidiş gidiş oldu. Biraz daha dikkatli olmamız gerekecek. Birecik ilçesi, Urfa il sınırı. Evet arkadaşlar, burada e, Fırat Nehri geçiyor.
Hani dere nerede?
Aşağıda şey olması lazım. Çukurda dere geçiyor olması lazım Fırat Nehri.
Halfeti tarafı mıydı burası? Bu Halfeti'nin suyu mu?
Üst. Tabii.
Karşıdaki camiye bak Murat. Şeyi farklı yapmışlar minaresi.
Evet. Güzel olmuş.
Balkon gibi yapmışlar.
Birecik'teyiz. Murat der ki bir köprüden geçeceğiz Fırat Nehri'nin üzerinden.
Burası kelaylak, kelaylak kuşları var ya Hakan.
He.
Orasının, bura, oranın üreme alanı burası. E, koruma altındalar. Burada kelaylak yetiştirme, geliştirme şeyi var. E, çiftliği var.
Çiftlik mi var? Kelaylak.
Kelaylakları evet. Sadece Türkiye'de kelaylak burada var.
Ha.
Evet, şimdi köprüden geçiyoruz bak. Burası
Aa, aynen. Fırat Nehri diyorsun.
evet Fırat Nehri.
Oy maşallah. Oo.
Burada Fırat'ta yüzmüşüm var benim. Aşağıda e, Suriye sınırına doğru.
Fırat'ın suyu serindir, oy oy diye bir
Şarkı söylesin geldi değil mi?
<laughs> neyse, keyifli anı bozmayayım.
<laughs>
<laughs> Ay.
Fırat.
Birecik kebap halı. Tekneden yapmışlar. Bayağı da çokmuş ya su.
Çok çok. Bu su olduğu gibi e, Suriye'ye gidiyor işte.
Fırat Nehri öyle mi? Suriye'ye mi?
Evet. Minare aynı şekilde bak az önceki gibi.
Evet.
Önceden tünelin, tünel gibi şeyden geçiliyorlar ama şimdi bilmiyorum düzelt yaptım.
Aa, Kelaynak Üretme Çiftliği yazıyor aynen.
Evet burası.
Gördüm.
Biliyorsun konuşuyoruz kardeşim.
Ya var ya.
Ansiklopedi gibi adam görüyorsun değil mi?
Harikasın sen.
<laughs>
Solda kale var. Gibi.
Bak şimdi tünele geçiyoruz. Tünelden geçiyoruz.
Evet. Birecik.
Birecik.
Şirin güzel bir yermiş ya. E şunlara baksana yukarıda. O da ev yapmışlar taşın içine. Sağ sola dönecek öndeki araba.
Evet. Dönsün. O onun sorunu.
Evet arkadaşlar, bugün yolumuz uzun. Birazdan Urfa'ya gireceğiz. Urfa'dan Mardin'e geçeceğiz. Ee, inşallah dönüşte buralarda bir duraklayacağız.
Dönüşe de ayıralım değil mi kendimizi?
Tabii tabii. Dönüş için de öyle zaten hızlı geçiyorsunuz diyeceksiniz ama bazı yerlerde dönüşte uğrayacağız.
Batarya, bataryalarımız yettiği sürece, vaktimiz olduğu sürece sizin için çekim yapacağız. Merak etmeyin.
Bilecik'ten çıkıyoruz herhalde değil mi?
Evet.
Hadi Urfa'ya.
Badem e, fıstık bahçesi içinde hortum oluşmuş.
Fıstıklar havaya gidiyor.
Vallahi güzel bir hortum var şu anda. Kas kasırga.
Aa, beni de çekiyor. Perişan olduk. Ama e, şu anda Urfa'ya ulaştık. Birazdan burada sağ tarafta bir ciğerci varmış. Meşhur arkadaşlar tarif etti. Sevgi Ciğercisi. Öyle bir isim vardı.
Urfa'ya gelip de ciğer yenmez mi dediler. Yenir dedik, yerim dedik.
Evet.
<laughs>
Evet, bir oraya uğrayacağız. Ondan sonra Mardin'e direkt devam. Dönüşte Urfa'da bir gün kalacağız. Bugün sadece yemek yemek için uğruyoruz.
Evet. Hakan al sana Urfa.
Ha?
Al sana Urfa diyorum.
Evet, Balıklı Göl. Lan ben buraya geldim, Balıklı Göl'e girmeden döndüm ya lan.
<laughs> Sen oradaki havuzu göl zannettin ya. Havuzu göl zannettin.
Ya ne bileyim işte ya. Aklıma da o fotoğraf gelmedi ya. O fotoğrafı görmedim ben, biliyor musun?
Düz mü? Nereden? Düz.
Bilmiyorum.
Düz gidiyorum.
Az önce az önce ayıp demişti arkadaş, değil mi?
Evet Hakan.
Bunu demem lazımdı.
Şöyle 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 bir yemek şöyle bir çekeyim.
İstikamet Mardin. Şanlıurfa'yı bugün pas geçiyoruz. Dönüşte Şanlıurfa'da kalacağız. Ee, rotayı ona göre ayarladık. Kaldığımız yerleri es geçerek dönüş yapacağız.
Bir dolu bir boş yapıyoruz değil mi?
Evet, evet. Ee, kalmadığımız şehir kalmamış olacak.
Adana'yı atladık.
Dönüşte Adana'dayız. Urfa'ya atlıyoruz. Dönüşte Urfa'dayız. Bu şekilde planladık. Evet. Şu anda Urfa'nın içindeyiz. Evet Hakan. Nasıl gidiyor?
Evet abi.
Nasıl gidiyor yolculuk?
Turkish Airlines abi.
<laughs> Uçuyoruz diyorsun.
Valla seksen doksan arası gidiyoruz. Rüzgar biraz azaldı öğlene göre. Ee, şu anda güzel, güneş de arkada ya.
Evet.
Gayet rahat gidiyor. Sabahtan beri gözümüze vuruyordu. Öğlen, öğlen ikiye kadar hep güneşe karşı gittik. Şu anda karşıdan arkadan vuruyor.
Rahatladık şimdi.
Rüzgar da azaldı. Daha olsun.
Daha ne olsun? Bastır o zaman diyorsun ha?
Yani aynen aynen.
Evet, Viranşehir'e geldik. Az önce Hazreti Eyüp ve Hazreti Elyasa Peygamber'in e, türbesi olan kavşağın oradan geçtik. E, on beş kilometre diyordu. Ama maalesef oraya da uğrayamayacağız. Çünkü daha yaklaşık yüz küsür kilometremiz var Mardin'e kadar. Oraya da bir dönüşte. Gerçi biraz zor gibi ama duruma göre bakacağız. Evet, burası Viranşehir. Niye Viranşehir demişler bilmiyorum ama
<laughs>
burası burası.
Burası burası.
Çocuklar heyecanlı. Pafın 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 yapıyor bak. Pafın pafın.
<laughs>
Nasıl? Aynen aynen. Teşekkür ederim. Sen de heyecanlısın. Vıvın vıvın yaptırıyorsun. He? Öyle mi? Hadi takip et bakalım. <laughs> Sağ olasın.
Yeşil.
<laughs> Abi diyor, sizi takip etmeyi seviyorum diyor.
<laughs>
Tur çıkıyor.
Evet arkadaşlar, Mardin Kızıltepe'ye geldik. Mardin Kızıltepe'nin içinden geçiyoruz şu anda. Bir zamanlar ana haberlerde, televizyonda kötü haberlerini duyduğumuz Mardin Kızıltepe'nin son hali böyle. Buradan transit geçeceğiz. Oyalanmayacağız. Mardin'e gidip kalacak yer sorununu çözmemiz lazım. Bayağı büyük yermiş Hakan.
Gerçekten tahminimden büyük çıktı burası. Daha içine girmedim, ben dışındayım.
Evet, karşıdan bayağı büyük, büyük görünüyor.
Nusaybin Şırnak sağdan gidiyormuş.
Emrah gelemeyeceğiz, kusura bakma. <laughs> Gönül ister ki süremiz fazla olsaydı ama planın dışına çıkmamamız lazım.
Evet. E, tertipli, düzenli, söylediğine bağlı insanlar.
Aynen öyle.
Çizgi dışında pek. Ne dediysek o. Yani sözümüzün arkasındayız. Yirmiye yaklaşık yirmi kilometre kaldı. Yorulduk. Sesimiz biraz artık baygın baygın gelebilir.
<laughs> Yorulduk diyorsun ya. <laughs>
Tabii bayağı büyükmüş burası ya.
Evet evet.
Yani yaklaşık bir altı yedi dakikadır e, bu hızla gidiyoruz şehir içerisinde. Genelde böyle yerlerde bir Mecburiyet Caddesi olur ismi de genelde Cumhuriyet Caddesi olur ya. Burası biraz büyük.
Mardin Kalesi ve eski Mardin. Hakan getireceğim seni Mardin'e dedim, getirdim. Tebrik ediyorum seni. Bak üç tane bir, üç tane cami var. Üç tane de, üçü de hemen hemen aynı tipte.
Evet.
Şimdi yukarılara doğru bir yerlere çıkıp
Şimdi buranın asıl manzarası akşam.
akşam evet aydınlatmalar açılınca.
Şimdi şunların arasına gireceğiz şu evlerin. İnşallah orada sokak vardır değil mi?
Vardır canım, soğuk olmaz mı?
Yani motorsu.
Araç giriş, araç girişi varsa sıkıntı yok.
Aynen, aynen, aynen.
İşte aşağıda bak, topra şeye bak. Ovaya bak. Vay be.
Evet, bir yukarıya çıkalım abi, bakacağız.
Daha güzel göreceğiz yani.
Tamam. Ya, ya. Ya bir yere ilk defa girmek dört yüz kırk yedi metre sonra solu sokuyor abi.
Tamam.
Evet, bu sefer de Hero'nun navigasyonunu kullanıyoruz.
<laughs>
<laughs> Çünkü bütün şeyi söktük. Motoru bırakıp şehir içine gireceğiz. Teknoloji.
Motor hiçbir şey almaz ya.
<laughs> Evet, o yüzden kendi navigasyonunu kullanıyoruz yani. iki yüz kırk yedi. Evet. yüz elli metre.
yüz elli metre sonra sola dönün.
yüz dört.
<laughs>
yetmiş. Buralardan bir yerden abi.
yetmiş mi yetmemiş mi? Bak bakalım.
Burada yol genelde geçiyoruz. Şuradan sokuyormuş abi, geçtik. Geri dön abi, oradan girelim.
Tamam.
Oradan soktuğuna göre vardır bir bildiği. Dönebileceğiz mi hemen? Cart diye.
E, çarptıya dönemeyiz çünkü bir sürü araba geliyor. Bak şu arayı açtı. Evet. Dal.
Cart. elli metre sağdan diyor. Sanırsam burası abi.
Bu ne lan?
Çıkmaz sokak diyor.
Aferin sana. <laughs>
Yo. Ha, orası çıkmaz sokak. Sağa dön dedi abi. <laughs> Bağa mı döndü? <laughs> Bu espriyi bugün fazlasıyla yaptık.
Sinyali kapat.
Kapattım abi.
Canavar
Sol diyor ama bura mı ora mı? Aa, bura çıkmaz sokakmış.
çok eğlenceli, çok. <laughs>
Buradan yukarıya abi. Abi her yer çıkmaz sokak ya. Burası sokak mı? Yo. Burası sokak değil.
Merdivenli sokağa geldin. Orada çıkmaz sokak.
altmış altı metre sonra sola git diyor.
Çıkmaz sokak gösteriyor.
yetmiş metre diyor. Bilmiyorum.
Girmezler diye kandırmışlar milleti.
Murat bir yere geldim ama şurayı bir göreyim. Bura neresi?
Otopark.
Aynen. Buradan bir biraz daha yukarı çıkacağız abi. Şu sağ, sağdan gideceğiz abi.
Tamam.
Bak ben seni nerelere getirdim. Yürüyerek buraları göremezsin.
Göremem.
kırk metre sol diyor.
Lan!
elli metre diyor.
La oğlum sokak mı burası?
Vallahi bilmiyorum, merdiven diyor ama.
Ali Paşa konağıymış burası. Merdiven mi?
Buradan da sağ diyor. <laughs> Ha, buradan çıkmaz abi ya. Bildiğin merdiven.
Döneceğiz geriye.
Dön geri abi. Evet. E, Hero niye buradan gösterdin bize?
<laughs>
Yürüyoruz mu biz arkadaş? Burada yol mu var? Neyse kapatalım. <laughs> Bir yolu buluruz. Hafta sonuna denk geldik. Bugün cumartesi Murat.
Evet. Çok eğlenecek, çok.
Ama olsun. İşte motorun güzel tarafı.
Arabam var derdin var ya.
Vallahi doğru diyorsun.
Motor alın, motor, motor.
<laughs> Motor alan, motor alan, motor alan.
<laughs>
<laughs> Ay.
Kale ne güzel görünüyor.
Çok güzel görünüyor.
Burası Ulu Cami herhalde, bak ilerisi.
Neresi?
iki yüz metre önümüzde sağda.
Sağda. Şöyle geçiyorum abi.
Bu mudur?
Tek yön demek ki burası abi.
Yaya dikkat edelim.
İnşallah Konak restorandır.
Hakan restoran gördü, gene heyecanlandı. <laughs> El ayağı titredi. <laughs>
Sanki çok iyi yok gibi Murat'cığım. Yani
Ya çok yemiyorsun da işte dayanamıyorsun yemeğe.
lezzet lezzet önemli olan.
Aynalar tam hizaya geldi.
Öyle. Evet.
İşte budur diyorsun. Motor bırakacak yer bulup şey de yapabiliriz ya. Gezebiliriz.
Tabii ya, yani nereye geleceğimizi bir şey yapabilirsek şöyle bir bölge. Aa, sol taraf Murat, bu taraf. Burası meydanı herhalde. Sol taraf. Şimdi trafikçi arkadaş var, ona bir soralım.
Sor.
Dostum solda ekip var bir tane. Ekibe soralım. Ha?
Oraya mı gireceksin?
Şurada ekip var ya karşıda.
Ee, tamam. Gireceğim mi motorla?
Sorayım.
Motorla almazlar oraya büyük ihtimalle. Şu Ziraat Bankası önüne doğru gir istersen.
Ha?
Bak Ziraat Bankası'nın yanında şu mot- motosiklet var. Oraya doğru gir.
Tamam.
Gördün mü?
Gördüm, sorayım bakayım.
Gir.
Giriyorum.
Şuradan giriyorum.
Sen sağına, ben ortasına. Şu arkadaşa bir soralım.
Evet. Mardin'e gelmişken hediyeliklerimizi alalım.
Bir de kutu gramajlar nettir. Fiyat tartımı yapmıyoruz biz. İçerisinde dört yüz gram kahve koyup size vermiyoruz yani. Bir de e, kahvemiz şekersizdir bizim. Biz şeker yerine keçi boynuzu özü kullanıyoruz. Ya beğenmediğiniz takdirde de numaralarımız mevcuttur. Aramanız yeterlidir. Kargo ücretine dahi biz karşılıyoruz abla.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Bitti mi?
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Aa dolu. Selamünaleyküm. Hoş buldum. Bir daha mı yukarıya? Aa, dolu. Aa, burası boş.
Ayıp ayıp. <laughs> Ayıp. Evet. Reyhan şerbeti.
Yer, reyhan şerbeti.
Evet, asırlık diyor. Öyle muhteşem bir kokusu var ki.
Süper diyorsun.
Çok tatlı da değil, çok az şekerli ve reyhan kokuyor direkt. Yani muhteşem bir şey.
Muhteşem. İçelim, güzelleşelim o zaman.
İçelim, güzelleşelim.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz motorla geldik. Zor bulduk yolu. O kadar çok trafik var ki arabayla sakın çıkmayın buraya. Rezil olursunuz.
Demedi demeyin.
Demedi demeyin.
Güzel gününüz rezil olur yukarıdaki.
Vallahi bütün gününüzü yersiniz burada trafikte. Değmez.
Araba koyacak bir tane yer yok ve trafikte kilit yani. İlerlemiyor.
Otoparka bıraksanız bile giriş çıkış berbat.
Burada en güzel ilk girdiğimiz yerler, ilk e, ana yoldan çıkar çıkmaz en yakın otoparka koyacaksın, o şekilde gireceksin buraya.
Yürüyeceksin aynen. Yürüyebiliyorsan yürüyeceksin.
Ha, buraya, buraya arabayla girilmeyecek.
Yürüyemiyorsan yürü, yürüyemiyorsan burası gezilecek yer değil. Trafik berbat.
Millet ka ka kavga ediyordu biz çıkarken.
Evet, tersten girenler. Park, park yolun ortasına park edip bırakanlar.
Na navigasyon, navigasyonla gidiyorsun, merdiven çıkıyor karşına.
<laughs> Aynen öyle, aynen. Navigasyonda Ul Ulu Cami yazıyorsun, Ulu Cami'ye alakası yok.
Az, az önce gördünüz.
Merdivenli sokaklara gidiyorsun.
Evet, nereye gittiğimiz şu anda?
İniyoruz aşağıya, gideriz bir yerlere.
Evet, karşıda kale var bir tane de. Buranın sol tarafta gölgesi var, ışınlandırmışlar burayı. Kale değil, gerçekten.